Bugün de Şialer, Rafizi İran Filistin'i kurtaramaz. Bakın İran Filistin'e füze atıyorsa Filistin'i kurtarmak için atıyor. Hayır, kendini savunuyor. Yoksa Hamas bu büyük yedi tufanda o şeyi yapsaydı, İran bu füzeler atsaydı, Hizb-i Şeytan Lübnan'dan atsaydı, Husiler Yemen'den atsaydılar, Gazze bugün de çöker miydi? Çökmezdi, İsrail çökerdi. Ama yapmadılar. Sordular bunların başına büyüklerine. Dediler ki, bakın bu meşhur oldu. Heniye sormuş, Allah onu da rahmet eylesin. Keklik gibi onu da teslim ettik, orada avladılar. Sordu, siz bize söz verdiniz. Niye vurmadınız? Ne dedi Hamenei Heniye'ye? Dedi ki, bu şeref Filistinlere aittir. İstemedik Filistinlileri bu şerefte sıkıştırarım. Yani sahip çıkarım. Biz bunlara bıraktık onu. İtikadlarına dönün. Beyt-il Mekdis diye bir itikad yoktur onlarda. Bizim gibi biz anlattık ya İsra Miraç. Onlarda bu şey yoktur. Kitaplarına dönün. Rafizilerde bugün de İran'ın bütün mollalarında Şia dininde yoktur Beyt-il Mekdis'in önemi bizim gibi üçüncü yerdir. Hayır. Onların kitaplarında Beyt-il Mekdis diyorlar, dördüncü semadadır. Bir zırvalıyorlar, onu bizi ilgilendirmez. Kitaplarında var. Dedin dönün. Kim yan tersini bulsa kitaplarında gelsin burada ben itiraf ederim, geri alırım sözüm. Onun için bunlarda yoktur. Bunlar sadece kendileri için atom bombasını da yapıyorlar, imparatorluğu kursular, Pars imparatoru diyorlar. Onun için Irak'ı işgal ettiler, Yemen işgal ettiler. Çünkü bunlar İslam'dan önce Kisra'ya bağlıydı. İslam geldi, bunları yok etti. Bu kin kalmıştır. Allah bize zihin açıklığı versin.